Merhaba arkadaşlar, Mustafa Kemal'in fikir hayatıyla ilgili kazanım sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuzda Selanik, Manastır, İstanbul, Sofya gibi şehirler verilmiş. Bu şehirlerle ilgili kavram haritasında soru işaretli yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diyor. A seçeneğinde Mustafa Kemal'in eğitim gördüğü şehirler diyor fakat bunlar içerisinde Sofya yok. B seçeneğinde Osmanlı Devleti'ne başkentlik yapan şehirler diyor. Bu sadece İstanbul var. C seçeneğinde Mustafa Kemal'in askeri ataşe yani elçi olarak görev yaptığı şehirler diyor. Bu da sadece Sofya'dır. D seçeneğine geldiğimiz zaman Mustafa Kemal'in fikir hayatının gelişmesinde rolü olan şehirler diyor. Ve cevap D seçeneği olduğunu görüyoruz. Bu dört şehir konuyu anlatırken de bahsetmiştik. Mustafa Kemal'in fikir hayatının gelişmesinde rolü olan şehirlerdir. Bir başka soru, Selanik, Manastır, İstanbul ve Sofya ile ilgili kısa bilgiler verilmiş. Bu bilgilere bakarak bizden yorum yapılması isteniyor. Eşleştirmelere göre hangi şehrin Mustafa Kemal'e etkisi yanlış yorumlanmıştır demiş. Selanik şehrinde farklı kültürler ve milletler bir arada yaşamıştır. A seçeneğine baktığımız zaman farklı yaşam tarzlarına Mustafa Kemal burada bakış açısı kazanmıştır. Farklı kültürleri tanımıştır dersek yanlış olmaz. B seçeneğinde Namık Kemal, Tevfik Fikret ve Mehmet Emin Yurdakul'u kitaplarıyla ve eserleriyle tanımıştır. B seçeneğinin yorumuna yani Manastır'a baktığımız zaman Mustafa Kemal'in burada tarih ve edebiyat sevgisi artmıştır yorumunu yapabiliriz. C seçeneğinde düşüncelerini yaymak için arkadaşlarıyla gazete ve dergi çıkarılmasına öncülük etmiştir diyor. Öncülük etmesi liderlik vasfını gösterir. C seçeneğine ulaşabiliyoruz. Sofya'da Mustafa Kemal devlet temsilcileriyle doğrudan görüşme imkanı bulmuştur diyor. Aşağıda da farklı bir alandan bahsediyor. Diyor ki ilk askeri başarısını burada kazanmıştır. Sofya şehriyle ilgili yukarıda verilen bilgiyle D seçeneğindeki yorum aynı şeyleri söylemediği için cevabımız D seçeneği oluyor. Bir başka soru, verilen bilgilerden hareketle Manastır şehri Mustafa Kemal daha çok hangi açıdan etkilemiştir demiş. Burada Namık Kemal'den, Mehmet Emin Yurdakul'dan, tarih öğretmeni Kolağası Mehmet Tevfik Bey'in dersleriyle tarih bilincinin gelişmesinden bahsederek, hatta son cümleye de baktığınız zaman Avrupalı düşünürlerin kitaplarında geçen hürriyet, özgürlük ve cumhuriyetle ilgili düşüncelerden faydalanmıştır diye paragrafın genelindeki yorum daha çok ifadesinden dolayı bize B seçeneğini işaret ediyor. Cevap bu soruda B seçeneği oluyor.
Bir başka soru da arkadaşlar. Mustafa Kemal bu şehirlerin hangisinde diplomatik, sorularda diplomatik kelimesini gördüğümüz zaman siyasi anlamını çıkartacağız. Yaşadığı şehirler ve şehirlerdeki bazı faaliyetleri aşağıda verilmiştir. Selanik şehrinde zengin bir kültürden, Manastır şehrinde Avrupalı düşünürlerin kitaplarını okumasından, hürriyet, özgürlük fikirlerinden, İstanbul şehrinde ülke sorunlarıyla ilgilenmesi, burada toplantılar yapması, gazeteleri takip etmesi, Sofya şehrinde Avrupa devletlerinin temsilcileriyle görüşmüş olması, burada yaşayan Türklerin sorunlarıyla ilgilenmiş olması, diplomatik faaliyet siyasi olduğuna göre okuduğumuz cümleler içerisinde cevap D seçeneğini gösterecek. Devlet temsilcileriyle ve milletin sorunlarıyla ilgileniyor olması. İstanbul buna yakın bir seçenek. Ülke sorunları üzerine toplantılar yapmış, gazeteler takip etmiştir diyor. Bu daha çok fikir yönüyle bizi ilgilendiriyor. Manastır'da da yine aynı şeyi görüyoruz. Dolayısıyla bu soru için cevap D seçeneği oluyor. Dikkat ederseniz şehirlerde genellikle o dönemde ve yaşadığı şeylerle ilgili bilgiler var. Daha çok verilen bilgilerle ilgili de bizden istenen yorumlar var arkadaşlar. Şehir bilgi eşleştirmesiyle ilgili Mustafa Kemal'e etkisi bakımından soruyu değerlendirirseniz diyor, hangisi yanlıştır? Sofya Türk tarihine merakını artırmıştır diyor. Fakat Sofya'ya yine baktığınız zaman bu şehirde Mustafa Kemal askeri ateşe yani elçidir. Tarih merakı onun lise yıllarıdır. O da Manastır şehrini ifade eder. Cevap burada da A seçeneği çıkacak. Son sorumuz arkadaşlar. Bu soruda Mustafa Kemal askeri ateşe yani elçilik görevi sebebiyle bir süre Sofya kentinde bulundu. Bu görevi sırasında Bulgar parlamentosu yani meclisini tanıdı, takip etti. Burada yaşayan azınlıklarla, Türklerle yakın ilişkiler kurdu ve Türkçe yayınlanan gazetelere destek verdi. Diğer devlet elçileriyle görüş alışverişinde bulundu. İstanbul'dan getirdiği gazete ve dergileri özenle bu şehirde takip etti. Bununla ilgili yukarıdaki ifadelerden hangisi söylenemez, hangi yoruma gidilemez demiş. Mesela A seçeneğinde milliyetçi bir kişiliğe sahiptir diyor. Biz bunu Türklerle olan ilişkisi ve Türkçe ile olan yakın bağıyla ilişkilendirebiliriz. B seçeneğinde ülkesindeki ve dünyadaki gelişmeleri takip etmiş. Bunu da İstanbul'dan getirttiği gazete ve dergileri takip etmesinden çıkartabiliriz.
C seçeneğinde Bulgaristan'daki Türk azınlığın sorunlarına çözüm getirmiştir diyor. Ama çözüm getirdiğinden bahsetmiyor. Dikkat edelim. Bulgaristan'da azınlıkta kalan Türklerle ilişkiler kurmuş diyor. Yani onların sorunlarına çözüm getirmiştir gibi bir genelleme ifadesi yok. Son D şıkkına baktık. Demokratik yönetim sistemleri hakkında fikir sahibi olmuştur diyor. Bunu da yukarıdaki öncülde ilk cümlede Bulgar parlamentosunu yakından takip etmiştir cümlesi bize Mustafa Kemal'in demokratik yönetimleri tanıdığını söylüyor. Bu sorunun da cevabı C seçeneği oluyor. Bir başka sunumda ve ders anlatımı, ayrıyeten soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu günler.